Herkese merhaba arkadaşlar. Yağmur Yüksel'in avukatı Volkan Alkılıç yaptığı açıklamalarıyla duyurdu. Kan Çiçeklerinin yıldızı Yağmur Yüksel sosyal medyada hakaret içerik paylaşımlar üzerine bir kez daha harekete geçti. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz tek bu Yağmur Yüksel değil, birçok ünlüler hakarete uğruyor ve yalan haber hayranları, sevenlerine tüm dünyaya böyle bir haberi duyurmaya çalışıyorlar. Bu da tabii ki ünlülerin istemediği bir duruma getirip çıkarıyor. Evet, Yağmur Yüksel'den Instagram hesabından paylaşımlar geldi. Köpeğiyle güzel görüntüleri sosyal medya hesabından büyük beğeni topladı. İşte o görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın ki Yağmur kızımızdan güzel görüntüleri kanalımızda sık sık böyle geliştirebilelim. İyi seyirler, kanalımdan ayrılmayın. Muhteşem paylaşımlar hepsini benim kanalımdan izleyin, beğenin. İyi seyirler, hoşçakalın.